Kuzu incik yapıyoruz fırında. Bir kuzu incik yapacağız. Yanına da soğanlı, kuş üzümlü güzel bir pilav yapacağız. Ne kullanıyoruz? İşte kuzunun incik kısmı, bir tane eriğimiz var. Sarımsak, defne yaprağı. Birazcık da baharatımız olacak. Böyle üzerine hafif böyle baharatlı da yağlı sos yapacağız. O kadar. Böyle ufak ufak bunların üzerlerini bir kesiyoruz. Şöyle çentikler açıyoruz. Bunların içerisine sarımsakları yerleştireceğiz. Efendim şimdi böyle sarımsakları etin içine içine bırakıyorum. Bu hem sarımsağın suyunu güzelce etle çeşni haline getirsin. İçinden dağılmadan aromasını vererek pişsin istiyorum. Bunları borcamın içerisinde böyle bir pişirme kağıdına alacağım. Sonrasında orada bir daha bir soslayıp saracağım artık. Şöyle koydum. Böyle koydum. Bunu da bıraktım. Biraz zeytinyağı böyle hafif üzerlerine. Birazcık tuz atıyorum. İki parça kırmızı eriğimiz var. Hemen gönderiyorum. Dörde bölüyorum. İki parçayı dört parça olmuş oluyor. Birazcık da karabibere ihtiyacım var. Azıcık karabiber ve defne yaprakları. Şimdi bunu pişirme kağıdıyla güzelce saracağız. Sonrasında bir de alüminyum folyo ile saracağız. Bir tane daha saracağım. Evet, güzelce sardık. Evet, şimdi hazırladık. İçine biraz erik koyduk, defne yaprağı koyduk, tuz, karabiber, sarımsakla birlikte güzelce böyle bir sardık. Pişirme kağıdının üzerine de birkaç kat alüminyum folyo sardık. Borcamın içerisinde bıraktık. Fırınımızı da açıp 180 derece ısıya getiriyoruz. 180 dereceye ulaştıktan sonra biraz daha kısa 150 derecelerde aşağı yukarı 2 saat kadar pişecek. Şimdi pilavımıza da geçiyoruz. Önce soğanı doğramakla başlayalım işe her zamanki gibi. Soğan bizi rahatsız etmesin diye mümkün mertebe küçük küçük doğramaya çalışacağız. Pirinçlerimizi de güzelce yıkadık. Bu pilavla ilgili bir videomuz vardı. Oradan böyle püf noktalarına bakabilirsiniz pilavın. Pirinçleri yıkadık, suyu süzülsün diye kenara aldık. O arada soğanı kavuracağız. Soğanları kavurmak için bitkisel yağımızı da böyle tenceremize bırakıyoruz. Küçük küçük soğanlarımızı hop gönderdik.
Soğanlarımızın güzelce pişmesi için üzerine bir çay kaşığı tuzu da koyduk. Böyle bir karıştıralım. Pişirmeye devam edelim. Şimdi soğanlar biraz kavrulurken bir dereotumuz var, onu da kıyalım küçük küçük. Şimdi soğanlarımız pişmek üzere. Kuş üzümlerini de gönderelim. Böyle bir dakika kadar birlikte kavuruyoruz. Sonra dereotlarını da gönderiyorum. Hemen arkasından pirinçler. Pirinçlerle birlikte birazcık kavuruyoruz. Böyle 1-2 dakikada pirinçlerle kavurup sonra baharatları ve suyunu yapacağız. 2 çay kaşığı tuz. Birazcık karabiber. Sonra da su ilave ediyorum. Böyle bir karıştıracağım. Orada kaynamaya başlayacak. Ne kadar koydum? Koyduğum pirincin üzerine aşağı yukarı bir parmak, 1,5 parmak gibi geçti. Böyle bir karıştırdım. Ölçülerimizden eminsek hiç suyun tadına bakmamıza gerek yok ama ölçülerden emin değilsek tuzundan vesaire bir suyun tadına bakabiliriz. Bunu şimdi küçük ocağa alıp altını kısıp bırakacağız. Kapağı da kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Efendim pilavımız da hazır. Böyle bir karıştırıyoruz bakalım. Tane tane olmuş. İnciklerimizi fırında pişirdik böyle kuzu inciği. Bayağı bir bekledik, güzel oldu. O arada pilavımızı yaptık. Şimdi fırından çıkaracağız, bakacağız nasıl olmuş, birlikte göreceğiz. Ondan sonra pilavın üzerine koyup servisimize başlayacağız. Efendim ilk görüntü. Burayı birlikte gördük. Tam istediğimiz gibi pişmiş. Bunun nasıl piştiğini şimdi pilavın üzerine koyduğumuzda daha iyi anlayacağız. Ama burada böyle görüyoruz bakın. Eriklerimiz tatlarını vermiş.
Soğan, kuş üzümü, biraz da dereotuyla bunu aldık. Böyle bir tabanlık gibi yaptık. Şimdi üzerine efendim inciyi alalım. Bakın böyle bir koyduk. Şu fazla pişerken yaptığımız şeyleri alıyoruz üzerinden. Efendim bunu da koyduk. Şimdi kuzu incimiz hazır. Ama bir bakalım nasıl pişmiş. Şöyle bir efendim bakın etinden kemiğinden nasıl ayrılıyor. Öyle şu anda bir bakalım. Sıcak. Bu şekilde kemikten ayrılan bir et elde ettik. Efendim fırında kuzu inciğimizi yaptık. Altına güzel bir pilav yaptık. Böyle bir son rötuşlarına bakalım. Ne diyorduk? En dost ayrılanlar vedalaşmadan ayrılanlardır.